Evet. İyi günler <laughs> sevgili arkadaşlar. Yeni bir fal açılımıyla karşınızdayız. Evet, falımıza şöyle bir bakalım. Şöyle bir göstereyim. Evet. Evet, yine içinde sıkıntını çok biriktirmişsin. Bir aydınlanma var. Ufak bir aydınlanma var. Bir haber geliyor uzaklardan. Bu haberden yani kısmetlerle ilgili bir haber. Bundan sonra bir aydınlanma. Maddi yönden biraz sıkıntılara girmişsin arkadaşım. Böyle hangi işi tuttuysan elinde kalıyor. Böyle öfken birikmiş birikmiş bir canavara dönüştürmüş seni. Şurada. Her işin elinde kalmış. Yani işlerin böyle geliyor, geliyor, geliyor. Bir yerde tıkanıyor. Evet, bir yoldan gelen biri var. Maddi açıdan birazcık destek olacak sana. Böyle bir abi gibi. Abi olabilir. Evet, bütün işlerin, yapmaya çalıştığın bütün işler elinde kalmış. Burada atın muradına erememişsin çünkü bağlamışlar ayaklarından. Boynundan ve ayaklarından bağlamışlar. Öyle tutmuşsun kısmeti ama bir türlü ulaşamıyorsun. Sanki elin kolun bağlı gibi. Evet, bir süpürge, eline bir süpürge almışsın ve temizlik yapman gerekiyor. Yani arkadaş ortamından temizlemen gereken bazı insanlar var. Hayatından çıkarman gereken insanlar. O insanları hayatından çıkarırsan bayağı bir rahatlama yaşayacaksın. Evet, bir kısmet yakalıyorsun. Sonunda kısmeti yakalayacaksın. Güzel bir haber geliyor. Devletle ilgili bir haberim var. Devlet kapısından. Evet, böyle birileri seni yönlendirmeye çalışıyor. Seni böyle bir sanki bir ipe bağlamışlar ve oynatmaya çalışıyorlar. Eğer artık bunu görebilir, uyanabilirsen yolun açılacak. Ama göremiyorsun. Sanki gözlerin kapalı gibi. Fakat altılı bir vakitte sanki senin adında A harfi var ve altılı bir vakitte bu gün olabilir. Çok yakın bir zamanda artık görmen gereken şeylerin gerçek yüzünü göreceksin. Evet, biraz sıkıntılarım var ama geçecek.
Evet, burada bir erkek görüyorum. Kucağına bir çocuk almış. Bir bebek. Yeni oluşumlar. Bir aydınlık kapı var. Yeni bir oluşumlar görüyorum. Böyle bir iş görüşmesi için bir yere gidiliyor. Masa başında F harfli biriyle görüşme var. Güzel ve olumlu geçecek. Bu ortamı çok beğeneceksin. Yani böyle keşke olsa diyeceğin bir iş. Aydınlık kısmetler var üzerinde. Evet, uzun saçlı, saçını yukarıdan bağlamış bir bayan çıkmış. Herkesi arkasına almış bu bayan. Saçını böyle tepeden at kuyruğu bağlamış, kabarık saçlı. Herkesi arkasına almış. Ve böyle elini böyle siper etmiş ve yoluna bakıyor. Yoluna bakmaya çalışıyor. Ve baktığı yol aydınlık. Onun da baktığı yolda bir kral. Kendi işini yapmak istiyor. Kendi işinin patronu olmak istiyor galiba. Ve güzel bahçeli bir ev var. Burada bir deniz kızı var. Bu bayanın güzel kısmetleri var. İki güzel telefon görüşmesi çıkmış. Evet, sen şurada 4 kişi görüyorum. Pardon, 2 kişi görüyorum. Bir atı yakalamışlar ama çok cılız bir at. Yani böyle bir kısmet yakalanacak iki kişi, yani ortak bir iş olabilir. Çok cılız gibi görünüyor ama sonu çok aydınlık. Çok güzel haberler geliyor. Böyle sonunda sıkıntılarından kurtulacaksın ve kahkaha atarken çıkmışsın. Çok güzel. Sıkıntılarından kurtulacaksın ve kahkahalar atıyorsun. Burada çok üzgün biri var. Çok üzgün. Kendini ortada kalmış gibi hissediyor. Etrafında güzel şeyler oluyor. Etrafı kalabalık, yalnız da değil. Ama kendini yalnız hisseden biri. Evet, bu da bir bayan sanki. Z ve E harfleri var adında. Şöyle tabağımıza bakalım.
Evet, burada, şurada iki kişi yol ağzında ağız ağza bir konuşma. Başka birisiyle ilgili konuşuyorlar. Şu iki kişi bir başkasıyla ilgili konuşuyor ve bu arkalarında biri onları gizlice dinliyor. Konuştukları kişiyle ilgili. Ve duyduğu şeyleri gidip ona aktaracak. Bir yolum var. Kısmetli bir yol. Bak başına, bak burada bir şeyi şöyle tutar gibisin. Yakalayacaksın büyük kısmeti. Az kalmış. Da bir güvercin, sanki kuyruğu balık, kafası güvercin. Güzel kısmetlerle ilgili haberler var. Hemen böyle çok yakında gelecek. Yani bugün yarın gibi gelecek bir para var. Toplu bir para. Bir anahtar görünüyor. Bir şey sahibi olacaksın. Bak burada bir iş kısmeti var. Çünkü tavuk çıkmış ve arkası sürekli gelecek kısmet işi olabilir. Burada aydınlık sıkıntılar gidiyor. Aydınlık kapılar açılacak. Evet, bir adak var galiba. Adağın yolunun önünde engel. Güzel işler yapacaksın ama bir adağın var. Ve belki de unutmuşsun ama adağın bekliyor. Yolundaki kısmetlerin önünde yatmış. Bak uzun saçlı bayan. Saçları dalgalanıyor. Onun önü açık gidecek. Gözler var. Evet arkadaşlar. Şurada dışarıda bir kalabalık var ama böyle nasıl bir kalabalık desem size. Şurası. Bu biraz sıkıntılı bir kalabalık. Sanki bir cenaze de olabilir. Sanki bir cenaze gibi. Sen bu cenaze gibi bir cenaze için yola gideceksin. Evet, bir yol var. Ve orada küs olduğun insanlar da var. Bu gittiğin yerde 3 vakte kadar üçlü bir zamanda gideceksin. Küs olduğun insanlar da var burada. Ve uzaktan seni izliyorlar. Seni hep izleyecekler yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar çıkmış. İyi günler.